Bu resmen iftira ya. Nasıl böyle yalan söylerler?
Sinan nereye gidiyorsun oğlum?
Fatma ile konuşacağım baba.
Tamam. Bırak annen konuşsun. Bakalım ne söylemiş öğrensin.
Baba bu konu beni ilgilendirir. O yüzden ben konuşacağım.
Tamam oğlum. O zaman annenle birlikte gidip konuşun lütfen.
Ya durağa kadar peşinden gittim ama yetişemedim. Beren de geldi, arabasını park ediyor. E, nereye gitti bunlar?
Mutfağa Fatma ile konuşacak Sinan.
Güya erken gelip evde dinlenecektim. Şu hale bak.
Ne oluyor burada? Hepiniz niye buraya toplandınız?
İpek işten ayrıldı. Peşinden gittim ama...
Kendi isteğiyle mi gitti yoksa siz mi gönderdiniz?
Beren, İpek'i kızım gibi seviyorum biliyorsun. Niye buradan göndereyim kızım? He?
Ya ne oluyor babaanne?
Aman yok bir şey. Çalışanlardan biri işten ayrıldı. Ne olacak?
Gitmesinden de çok memnun.
Kızlar, çünkü İpek ona halanızı hatırlatıyor. O yüzden.
Daha doğrusu halama yaptığınız hataları hatırlatıyor değil mi? Eğer söylediğin gibi ise babaannemin adaletinden şüphe duyarım baba. Bırak geçmişle yüzleşmeyi, hatırlatılmasına bile tahammülü yok.
Tuğba haklı baba. Geçmiş bahane edilerek eğer haksızlık yapılıyorsa demek ki ailece onca acıdan ders alınmamış demektir.
Günaydın.
Günaydın çocuklar.
Dediklerini iyice düşündüm anneciğim. Haklısın. Ablamın yanına gitsem iyi olacak. Biletimi de bugün alabiliriz.
Bu gitmek de nereden çıktı?
Ya sen de mi çekip gideceksin? Hepiniz beni yalnız bırakıyorsunuz.
Merak etme ablacığım. Bir süreliğine dedim. Ayrıca söz, her gün seni arayacağım.
Bu ailede birlik kalmadı. Sen ne diyorsun buna Kerim?
Size afiyet olsun.
Anlaşılan gitmem şart oldu.
Keşke havaalanına biz de gelseydik.
Gerek yok ablacığım.
Gider gitmez bizi ara, olur mu oğlum?
Ararım tabii anne.
Çok kalmayacaksın değil mi evlat?
Bilmiyorum.
Sinan, bu seyahati erteleyemez miydin? Yani sanki biraz ani oldu be oğlum.